Bugün sizlerle Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Ne? Bu ne? Neyse abi. Bakın arkadaşlar, yeni güncellememiz bu. Ne vereceğiz? Ne demek biliyorsunuz? İlk yeni araç. Hem de ücretsiz arkadaşlar. Ama şu oyundaki Bugatti tasarımı değiştirmişler. Ben de premium şansı var yani. Size gösterebilirim. Bakın. Alt ışık efektleri. Bakın arkadaşlar, böyle hata özellikleri, iyileştirmeleri bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, biz arabalarımızı inceleyelim. Kilitleyelim de çalmasınlar. Neyse bakın arkadaşlar, öyle böyle arabalar geldi. Bakın ücretsizlerden başlayayım. Arkadaşlar klavyemde oynuyorum yine. Bakın arkadaşlar, ücretsiz yüzük çıkarma şeyi geldi arkadaşlar. Ama daha fazla çıkarmak için şey yapmanız gerekiyordu. Ben de ilk defa bu kadar hızlıydım. Ben de premium vardı arkadaşlar zaten. Hatta şöyle drift modunu alırsak ne oluyor abi? Hemen arkadaşlar bakın, böyle gözlük Bugatti'nin şekli değişti biraz. Biraz değil de çok değişmiş. Hem de bayağı da oynamıyorum. Arkadaşlar bir de ooo vay be, Tokyo Drift yapıyor. Hatta şöyle farları da açalım. Arkadaşlar bu arabayı modifiye yapmamı istiyorsanız ama yani çok garip modifiye olmaz. Arkadaşlar bu arada benim Ata diye bir arkadaşım var. Yani o arkadaş da zaten görmüşsünüzdür. Yani bayağıdır yok. Yani belki bugün onunla bir video çekebiliriz. Yani umarım çekebiliriz. Çekersek de güzel bir video olur arkadaşlar. Bayağıdır özlemişsinizdir. O da arkadaşım oldu benim. Neyse abi, bakın arkadaşlar, ben film boyunca çok inceledim. Ve oyuna Corvette mi geldi? O, arkadaşlar bu arabanın ismi neydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım müzik ısınmasıydı. Abi yüzey çıkarmada ücretsiz olmuş hem de. Güzel olmuş en azından bu. Bir de ana drift. Arkadaşlar ben size şey yapacağım. Drift modundan çıkarayım. Öncelikle. Hatta önce daha inceleyin diye. Bir de arkadaşlar oyuna şöyle özellik geldi ama bunun için bunlar lazım size arkadaşlar. Bunu kullanabilmeniz için. Bilmiyorum abi. Neyse ben de videodayım, biraz yazsam mı? Neyse.
Neyse. Abi az önce uzaya mı uçtu? Neyse. Ne yapıyor bunlar yine? Ha, ne yapıyor bunlar? Neyse. Arkadaşlar bu güncelleme böyle gördüğünüz gibi. Yani <sighs> neyse. Arkadaşlar burada karakterim güzel biliyorum. Yorumlar yazmanıza gerek yok. Minecraft karakterimi zaten görmüşsünüzdür. Bir de başka araba gelmiş mi abi? Bir de Rolls Royce Phantom değiştirmiş ama ben bunu yapamam yani. Neyse ki. Aa! Ana bu araba değişmiş veya bu araba yeni mi geldi abi? Üç yeni araç. Güzelmiş. Eklemeleri güzel olmuş üç yeni araç. Bir de arkadaşlar bazı araçların görünümlerini değiştirmişler bir de. Örneğin Bugatti var ya. Bir de bunu değiştirmiş ama ben de bu yok. Bir de selam slot. Neyse selam yazayım şuna bir. Selam. SWAT miydi ya? SWAT. Selam SWAT. Kandıracağım. Bankayı soyuyorlar. Bu bank abi bankayı soyuyorlar yazdım. Abi bankayı soyuyorlar. <laughs> Lan güzel kandırdık adam ya. Arkadaşlar nasıl kandırdım yorumlar yazmıyor. Kaçalım biz de hemen. Tutuklamasın sonra. Hadi bize birazcık troll yapalım ya. Hadi troll usta olalım birazcık. <gasps> Troll face veya. Ay troll face oldum ya. Troll face. Oğlum ne oluyor lan karakterime? Ha, tamam. Bir de oğlum hacker mı geldi? Hacker mı geldi? Hacker mı geldi? Aga hacker mı geldi ya? Neyse arkadaşlar. Bugün videomuzdan bu kadar olsun. Hepinize bay bay.